Yunan altınları yedi şımardı. Yunanistan Türkiye'nin 470 ton altınını yedi. Yunan kadir kıymet bilmez, iyiliği inkar eden, acımasız, zalim bir millettir. Yunan Osmanlı'nın yönetiminde 500 sene kaldı. 500 sene Osmanlı'nın sofrasında yemek yedi. Osmanlı'nın ekmeğini yedi. Suyunu içti. 500 sene tarihin en güzel günlerini yaşadı. Osmanlı Yunanistan'ı imar etti. Yunanistan'ın yollarını yaptı. Çeşmelerini yaptı. Okullarını yaptı. Hastanelerini, misafirhanelerini, yetimhanelerini, köprülerini, limanlarını, daha birçok eksiklerini yaptı. Bu eserlerin birçoğu bugün hala mevcuttur. Yaşamaktadır. Osmanlı Yunanlıların dedelerine, ninelerine bir tokat dahi vurmadı. Fatih Sultan Mehmet Han rahmetullahi aleyh İstanbul'u fethettiğinde Yunanlıların yaptıklarının %1'ini yapsaydı bugün İstanbul'da ne bir tek Rum ne de bir tek Ermeni kalmazdı. Yakın tarihimizde Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlılar Ege'den başlayarak Anadolu'yu işgal ettiler. Ankara Polatlı'ya kadar, Konya Akşehir'e kadar geldiler. Bu işgal 2,5 yıl sürdü. Bu işgal sırasında öyle katliamlar yaptılar, öyle katliamlar yaptılar ki dünya savaş tarihinde böyle katliamlar görülmedi. Şehirleri, <clears throat> kasabaları, köyleri, içindeki insanları, yaşlıları, kadınları, çocukları, canlı hayvanları diri diri yaktılar. Kaçmaya çalışanları beyninden, kalbinden vurdular.
Kadınların kucaklarından çocukları zorla alarak kayalara çarpa çarpa öldürdüler. Hamile kadınların karınlarını süngülerle deştiler. Kadınların, çocukların kollarını, bacaklarını, azalarını kestiler. Yaptıkları tecavüzleri anlatmaya vicdanım el vermiyor. Katliamlar çok acı, çok acımasız olduğu için detaylarını anlatmıyorum. Genç kızları topladılar. Yüzlerce, hatta tarihçilerin ifadelerine göre binlerce esir olarak yanlarında götürdüler. Bunların pek çoğundan haber alınamadı. Yabancı tarihçilere göre bu katliamlarda Yunanlılar 640 bin Müslüman Türk'ü katlettiler. Türklere göre bu sayı 1 milyondan da fazla. Katliamlarda halka size zarar vermeyeceğiz diyerek yüklü miktarda altın para istediler. Halk korkudan istediklerini topladı, verdi. Yine de şehirleri, kasabaları, köyleri içindekilerle, insanlarla ve hayvanlarla canlı canlı yaktılar. Canlı hayvanları topladılar. Öküz, inek, koyun, keçi, at, katır, eşek, kıymetli eşyalar ne buldularsa götürdüler. Birleşmiş Milletler Savaş Suçluları İnsan Hakları Mahkemeleri bu katliamlardan dolayı Yunanistan'ı Türkiye'ye savaş tazminatı olarak 470 ton altın ödemeye mahkum etti. Karar verildi. Fakat öyle garip şeyler oldu ki o tarihlerde anlamak mümkün değil. Lozan'da Yunan'a Ege'deki, Akdeniz'deki adaların tamamını verdiler. Yetmedi. 470 ton altını kimseye sormadan Yunanlılara verdiler.
Yetmedi. Daha başka şeylerden de vazgeçtiler. Ondan sonra da zafer kazandık diye naralar attılar. Nankör Yunan altınları yedi, şımardı. Ya başına gelecek var ya da gözüne görünecek var. Ey Yunanistan, şurayı unuttun. Lozan Antlaşması'ndaki maddeleri unuttun. Adalara asker çıkardın. Adalara asker çıkardığın gün adaları kaybettin. Şimdi bu hatanın bedelini ödeyeceksin. Zamanı geldi. Adaları da altınları da aldıklarını da götürdüklerini de geri vereceksin. Allah cezanı verecek. Gününü göreceksin. Allah kahraman ordumuzu zafere ulaştırsın. Amin. Yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.